Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Asphalt 9 serimizin yeni bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün de 35. arabamız olan Maserati Alfieri'yi açacağız arkadaşlar. Gerçekten çok değerli bir araçtır. Şöyle göstereyim. C segmenti bir araba arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ve çok değerli bir araba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim en sevdiğim C segmenti araba kendisi oluyor bu arada. Yani en sevdiğim C segmenti araba Maserati Alfieri arkadaşlar. Sizin en sevdiğiniz C segmenti araba hangisi? Yorumlara yazabilirsiniz. Yani C segmentindeki arabaların hepsi çoğu güzel ama yani çok kart istiyor arkadaşlar. 50 kart, bakın 50 kart. Bunda 35 kart istiyor. Bunda 35 kart. Bunda 35, 35, hepsinden 35 falan kart istiyor arkadaşlar. Yani bunda 35 tane kart bulasıya kadar gerçekten bir tarafımdan bir şeyler eksildi yani. Neyse. Alalım hocam bunu. Gördüğünüz gibi arabamız bu. Şöyle göstereyim arabamızı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, çok iyi, oyuna iyi uyarlanmış bir araba. Şöyle görüyorsunuz. Bakın şurada şey var. Spoiler kalkmıyor muydu lan bunun? Neyse. Yani araba bu arkadaşlar. Bakın jantları da çok güzel. Jantlarında böyle desenler falan var. Arabamız bu arkadaşlar, görüyorsunuz. Arabanın tipi de bu. Tipi gerçekten çok cool arkadaşlar arabanın. Araba yani akıyor yani. Beni al diyor. İçi de şöyle Maserati Alfieri arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir araba. 305 basıyor arkadaşlar hızlı. Kademesi 1218 kademeyle açılıyor. İvmesi 60, hakimiyeti 30, nitrosu da 51. Hakimiyeti çok kötü ama yükseltirsek hakimiyeti abanacağım bu arada. Yükseltirsek daha iyi olabilir. Zaten 90.000 altınımız olduğu için yükselteceğim onu yani. Hemen arabanın kilidini açalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Maserati Alfieri'miz açılsın arkadaşlar, görüyorsunuz. Uf. 35. arabamız arkadaşlar. Açtık, gördüğünüz gibi arabanın kilidi açıldı. İleri diyelim. Bir şöyle bir hemen bir renklerine bir bakalım abi. Arabanın renkleri bakın. Mavi renk var. Kırmızı, sarı, şu rengi varmış, bu rengi var, bu rengi var. Hepsinin tek tek rengiyle oynayacağım bu arada. Bütün renkleriyle oynayacağım. Hakimiyeti 21 veriyor. 15. Evet, 21. Şuna abanalım. Aban abi hakimiyetine. Bu 15, 19, 19. Nitro'ya basalım. Tamam, okey. 17.000 altın kaldı. 17.000 altını şunu basalım.
Bir de şunu bastık. Okey. Bunu yükseltebiliyoruz mu? Yok. Hiçbirini yükseltemiyoruz. 31.000 oldu. 31.000 oldu arkadaşlar. Oğlum bu kadar olurdu ya. Gerçekten bu kadar olurdu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arabamız bu. 5 tane benzin de var. Gayet iyi. Şöyle bir çıkalım. Nerede oynayabiliriz? Bence günlük etkinliklerden deneyebilir miyiz? Denesek mi acaba? Bilemedim. Şuradan girsek bakalım. Yarıştı hocam. Evet, buradan bunu oynayabiliriz bence arkadaşlar. Gayet iyi olur. Ama araba bununla giremiyormuşuz. Neyse. C diyor. O B segmentiydi. Şuraya giremiyoruz değil mi? Evet, burada istemiyor bunu. Okey. Tamam, bir şuraya girelim abi. Şurada bir yarışalım. Sonra çok oyunculuğa geçeceğim. Şöyle Maserati Alfieri'yi alalım arkadaşlar. Gerçekten çok beğendiğim bir araba ya. Çok iyi duruyor araba. Çok iyi. Gel bakayım bebeğim. Let's go. Bakalım. Maserati Alfieri'yi de bu arada arkadaşlar ilk defa kullanacağım, bakalım. Ne yapacağız arabayla. Yani gerçekten çok cool bir araba ya. Çok güzel. Yani Maserati'nin en sevdiğim arabası bence bu yani. Maserati'nin başka arabası çok, Maserati ile alakam yok. Çok Maserati markasını bilmiyorum ama bu arabası çok hoşuma gitti. Çok güzel ya. Hadi bakayım. Let's go baby. Arkası da çok cool arabanın ya. Abi araba canavar oldu. Şöyle. Oy. Nitrosu da bu arada iyi arkadaşlar. Çok kötü değil nitrosu. Bakın iyi gidiyor yani. Nitrosu iyi abi. Şöyle gidelim. Uf oğlum araba var ya, akıyor bu arada. Yok böyle bir araba ya. Çok güzel değil mi arkadaşlar araba? Çok beğendim arabayı lan. Mükemmel abi. Bu kadar olurdu ya. Çok güzel ya. Burada yarışabiliyoruz mu abi? Burada bununla yarışıyoruz. Tamam, okey. Şurada kariyerde bir oynayabileceğimiz var mı abi? Neyse arkadaşlar, çok oyunculuğa geçtim. Çok oyunculu da oynayacağız. Şöyle Maserati Alfieri'yi alalım. Let's go bakalım. Maserati Alfieri ile hocam çok oyunculu da ne yapacağız? Gerçekten çok iyi. Bu arada rengini değiştirelim, pardon. Rengini değiştirecektik. Bir de şu rengiyle oynayalım. Mavi rengiyle. Gayet güzel oldu bu arada. Mavi de çok iyi yakıştı lan arabaya. Mük oldu. Hadi bakayım Maserati Alfieri. Gel bebeğim buraya. Haydi bakayım.
Evet, evet. Hadi bakayım bul. Gümüş ligdeyim bu arada arkadaşlar. Konumum 22.000. Gayet iyi bence. Haydi bakayım. Oy. Bu ne oğlum? Herkes DC kullanıyor. Vay be. Yenildik bu arada arkadaşlar. Ben bunları bu arabayla yenemem. Ama elimden geleni de yapacağım yani. Bu elimden geleni yapmayacağım anlamına gelmez. Değil mi? Evet. Let's go bro. Hadi bakayım. Buradaki en cool araba benimki. En havalı. Anladınız mı lan? En iyi araba benimki burada. Hayırdır siz? Tokatlarım alayınızı lan. Haydi. Gel bakayım hocam. Sonuncuyuz, tamam. Şöyle alalım. Döndük. Okey. Hakimiyeti de idare eder arkadaşlar işte. Yükselttik. Yine güzelleşti araba. Araba zaten çok iyi. Yükseltsek mükemmel hal, daha mükemmel hale gelecek. Geliyorum bro. Bro geliyorum bro. Hadi bakayım. Gel lan buraya. Dur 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 abi dur. Sakin ol. Yeah boy. Yeah boy my boy. Geliyorum bro. Sizin içinizden geçme zamanı şimdi. Haydi bakayım. Haydi. Haydi bro. Bakın abi elimden geleni yapıyorum, geçmiyor. Yani araba yetişmiyor onlara ya. Kademesi az ya arkadaşlar. Neyse arabayı zaten şey yapıyoruz yani. Test ediyoruz yani. İlk izlenimlerim arkadaşlar bu. Arabayla alakalı hiç yani bu arabayı kullanmadım daha önceden. Onun için güzel yani, araba idare eder. Lig düştük, sıkıntı yok. Düşebiliriz yani. En doğal hakkımız. Şimdi gümüş lig diyor. Bunu gümüş ligde oynuyoruz. Okey. Neyse çok önemli değil arkadaşlar. Günlük etkinliklerden devam ederiz biz de. Oradan lig düştüğümüz için arkadaşlar oynayamıyoruz. Başka şuradan girelim. Şuraya girebiliriz. Burada şey deneriz. Skor falan deneriz abi. Bak belli bir skor yaptığımızda var da altın falan veriyor onun için. Okey şöyle.
Kırmızı olsun. Tamam. Yükseltme. Şimdi 21 istiyor buna. Burada düşük bir şey vardır. 20, 15, 20. Tamam, ver bunu. 1400 kademesi oldu. Gayet iyi arkadaşlar. Let's go. Kırmızı renkle girelim. Yine de oyna. Let's go bro. İki tane biletimiz daha var. Gayet iyi. Hadi bakayım. Evet hocam, hadi bakayım, yarışımız açılıyor. Kredi soygunu İskoçya. İskoçya'da devam ki. Devam ki, pompa ki. Let's go. Geliyorum bro. Hayırdır? Hayırdır birader? Oğlum Maserati'me niye vuruyorsun? Daha yeni boyattım kırmızıya ya. Ne ayak? Ne ayaksın oğlum sen? Ne ayaksın bro? Anladı? Şöyle dönelim. Let's go. Boom. Geliyorum, ne yapacağım? Geliyorum, geliyorum, geliyorum bro. Geliyorum. Uy. Defol. Önümden defol. Önümden defol. Sonra bunun bir sarı rengiyle oynamamız yok mu arkadaşlar? Sarı en sevdiğim renktir bu arada. Mükemmel. Sarıya bayılırım. Sarı rengine bayılıyorsunuz. Boom. Uy, mükemmeldi. Uy, bu da mükemmeldi. İyi koydum arkadaşlar. İyi koymadım mı? Bence iyi koydum. Bir taklada bilmem kaç kuş. 4-5 kuş vurdum. Bir taklada değil, bir taşta olacak ama ben de bir takla dedim. Hop. Güm. Şöyle gidelim. Let's go. 1.45. Hadi bakayım. Oğlum arabanın her yeri çamur olmuş ha. Neyse. Çok iyi yarıştı bu arada. Kanka şimdi sarıyı kullanacağım ben. Gel kanka oraya. Bu araba benim kankim. Kanki gel buraya kanki. Neredesin lan? Nerede oğlum bu araba? Dur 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 dur. Dur, nerede bu? Bir dakika.
Lan bulmam lazım. Ha tamam. Bir sarı rengini boyayalım artık. Sarı. Boom. Üf. Abi sarı çok güzel oldu. En sevdiğim renk. Dayanamıyormuşuz renge ya. Mükemmel bir renksin. Devam ki. Ben bunun bütün renkleriyle oynayacağım abi. Çok güzel ya. Mükemmel. Haydi bakayım. Ya belki vaktimiz yetmez arkadaşlar, oynamayız ama yani oynamaya çalışacağım bütün renkleriyle. Şöyle devam ki, sarı rengi var. Mükemmel ya. Gel bakayım. Şöyle bir 360 görevi vardı arkadaşlar. Onun için bir yapalım bir. Şöyle 360 görevi var çünkü. Oy. Ben niye öyle deli gibi yaptım? 360 görevi var arkadaşlar günlük hedeflerde, onu tamamlamak için. Onun için bro. Şöyle bir kayalım. Oy. Tamam, mükemmel. Geliyorum. Geliyorum. Arabam şu anda yavaş biliyorum ama alayınızı tokatlayacağım, merak etmeyin. Şöyle. Let's go. Tamam, şöyle dönelim bir. Üf. Mükemmel. Mükemmel. Devam ki. Hadi bakayım. Geliyorum bro, geliyorum. Sakin olun. Ve uçtum, hadi bakayım. Uf. Müktü. Uy. Mükemmel ki. Uy, tamam tamam tamam. Sakin ol bro. Tamam. Uy, iyi koydum ha. Son anda. Çok iyi koydum. Bence çok iyi koydum arkadaşlar. Mükemmeldi. Mükemmel ki devam ki. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim bence, bayağı bir oynadık arabayla. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoda arkadaşlar Maserati Alfieri'yi açtık. Şöyle göstereyim Maserati Alfieri'mizi. Yani gerçekten çok güzel bir araba. Yani açmanızı öneririm. Bu arabaya gerçekten para yatırılır. Yani Altın verip de alabiliyorsunuz arkadaşlar bu arabanın kartını. Gerçekten bu arabanın kartını altın verilir. Gerçekten mükemmel bir araba. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki Asphalt 9 videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.